Şu an bak böyle beynim böyle bak.
Harbi bu, bu beynim amına şu an.
Yemin ediyorum beynim şu an böyle bak. Bir de şu.
Forza'da oynayacağız. Hepsini oynayacağız amına koyayım. Delirdim delirdim.
Bir şey diyeceğim. Yabancı video izlerken yanda böyle bir video gördüm diye bir genele baksanıza.
Eray hazır ver orada.
Ne o?
Oha!
Thumbnail'e bak.
Bu ne lan? Thumbnail'da niye Emre var?
<laughs>
<laughs> A D C Select Compilation diye Emre koymuşlar lan. <laughs> Şimdi kim arkadaşlar? Seri yapıyoruz. Ben çıkıyorum odaya. Yukarı. Ee, kim şu an? Komşu.
Komşu benim görevim neydi benim? Ben beynim yandı ya.
Tamam senin göre <laughs> anahtar bul kardeşim.
Sen sadece bire basacaksın ama.
Anahtar bul. Sen seri.
Anahtar, anahtar, ben dedektifim bulayım.
Anahtar işi sende. Kenes geliyorum seninle.
Ay aman abi. Nereden bulaştın ya?
Cyber. Amına koyayım oynayasın yoksa şimdi siktir git burada.
Görüşürüz kanka.
Vallahi, vallahi çıkıp gidelim. Cyber haydi.
Tamam ben bir şey demiyorum. Ben, bence gidin yani ben.
Yarı yarıya kırışırız takımı.
Oğlum ya bu kadar bu kadar geldik, satmayın.
Kanka bir şey diyeyim mi?
Çıkıyorsak birlikte çıkalım.
Bir şey diyeceğim.
Aynen amına koyayım ya.
Bir şey diyeyim. Bak şu an çıkıyorum ama.
Ali sen neye uğraşıyorsun amına koyayım dur. Senin iki saat uğraştığın şeyi ben tek atıyorum sürekli. Kuş bozulmuş Ali. Ananı sikim orada bir şey yok ki. Yalancı.
Abi gitar çal kanka ama tamam. Hiç arama bir şey.
Oğlum şu seri Mafik şu seriyi yap da onu.
İki oldu iki.
Lan Mafik anlamıyor
Orası.
İki oldu işte.
oturmuş
Arıyorum ben şeyleri, çarkları.
Dur dur gördüm nereye düştüğünü ben.
ben ya miskin.
O dışarı düştü ha herhalde. Buradan nasıl ineceğiz seri?
Allah rızası için şu kargayı sustursanıza.
Bak ben ineyim sen beni al.
Beynim kalkma. Şu kargayı sustursanıza.
Mal öyle yaparsan.
Tamam kartı yanına. <laughs> Öyle yaparsan diyeyim yanıma atladı gerizekalı.
Ananı satayım. Bize bize alsanıza biriniz.
Geliyorum.
Amınızı sikeyim.
Ya siz nerenin malısınız ya?
Oğlum kaldırsana.
Kalkacaksın zaten otomatik.
Allah Allah.
Lan kalkacaksın kalkacaksın.
<laughs> Aa şey, şey diyeceğim.
Oto revive'ı açtım.
Herkes kafasına teneke giyince te-
Elektrik çarpmıyor.
Yani evet.
<laughs> elektrik çarpmıyormuş da adam.
Oyunun C E O'sunu arayayım mı?
Aynen kanka, metale elektrik çarpmaz.
Adamın teneke.
Arayayım mı C E O'sunu oyunun?
Kesinlikle elektrik iletmiyor.
Tamam bir tane bana teneke bulsanız yeter.
Buraya
Yapacak kişi benim ya şeyi.
süt dökmüşler yere.
Herkes buldu mu şeyden?
Dört bu arada çark. Olmadı ben
Tamam.
Buldum, çark buldum,
yaparım.
Herkes çark
Bende
çark buldum.
arasın. Tamam arayın çarkları arayın.
iki tane var. Bende iki tane var. Benim, benim.
Tamam, çarkları girişe atın.
Tamam dört, beş, altı, yedi girişe atın. Herkes kapıya girişe getirsin.
Attım. Attım.
Eray sen dahil. Hiç iş yapmıyorsun bak.
Orası attım getirdim ya.
Hiç iş yapmıyorsun. Sıfır iş.
Lan getir. Lan biraz sikerim seni. Biraz önce getirdim lan.
Hadi oyna, ses yapma lan. Sen yarın yayın açacaksın mı?
Evet yedi.
Attım.
Lan ben mi senin yarın yayına geleyim de sen izle ne yapıyorum ben.
Bu sütü nasıl yere döküyorum?
Fırlatıyorsun direkt.
Diyeceğim ki yeniden bitirelim mi diyeceğim.
Aha buldum kask.
Oğlum zaten izlenmiyor lan, yazık.
Olmuyor kanka, atıyorum olmuyor.
Arkadaşlar sizden tek bir ricam var şu oyun boyunca. Kafama vurmayın, tamam mı? Kask var kafamda. Şu elektrikle ben yapayım. Tek bir rica ettim bak.
Peki bir şey söyleyeceğim Kemal cidden.
sekiz bu arada.
Ee, elektriğin çarpmamasını nasıl engelleyecek? Anlat.
Şey ka kask şeyi veriyor ya. Zırh gibi bir şey veriyor ya.
Hı hı.
Ondan dolayı çarpmıyormuş.
Hı. Öyle mi?
Tamam gel, ben de şey buldum.
Ha elimi Meli.
Dur şöyle yapalım.
Birisi elektrik dairesi şeye girebilir mi? Ee, üst kattaki büyük odaya falan. Melih.
Efendim aşkım.
Beni yukarı.
Devlet, yemin
Ha.
Kaç tane var sende?
ediyorum devlet dairesine çevirdiniz ya.
Ali kanka şöyle yapabiliyorsun.
sekiz var bende.
Gel.
Anahtarları bulduk mu?
Al bu dokuz. Anahtar işte sende ya oğlum.
Bak kanka buranın kapağını açıyorum.
Al dokuz on.
He.
on tane var gel.
Meli, e, Melih elindekini at, on oluyor. Tamam.
Gel gel on tane
Tamam.
Neredesin?
var orada.
Bu ne?
Neredesin al.
Al kanka
Ne?
Şeyde varmış.
düşersin diye.
Aa lan bir şey diyeceğim. Ben yanlışlıkla elimde neyi gezdiriyormuşum?
Ney?
Tövbe yarabbi.
Yarram.
Soru işareti kartı bendeymiş. Siz almadınız mı yerden ama?
Sen aldın kanka.
Yo git aç onu. Bir de anahtarları bulacağız şimdi. Dedektif kimse bulsun anahtarları.
Tamam al soru işareti kartını.
Mafik sen de girişe gel. Şu
Tamam.
Kemal al.
şeyi yap.
Ananı sikeyim kartı bende.
Oğlum soru işareti kartını bak buglanacak şimdi, götüne sokacağım şu mouse'u.
Şey nerede?
Ne diyorsun lan sen?
<laughs> Tamam tamam dur.
Bunun şeması nerede?
Şemasına şey alacak işte. Adam kimse.
Craftlayan kimse o alacak.
O.
Oğlum şey kim?
Adam mı? Lan ayıp lan. Tamam komşu da.
Komşu kim?
Komşu benim.
Ya oğlum gelsene şuraya.
Dur şemayı almaya geldim.
Ne lan ne?
Şemayı aldım.
Tamam at şuraya, al şunu.
Attım.
Gel al. Ya sana dedim ki kal <laughs> senin kafan.
Senin kafandaki... <laughs> Kafandaki gitti, al şunu. Geri giy, geri giy. Geri, geri giy, geri giy. Yamuk mamuk olur bir şekilde.
Al yaptım yaptım.
Al bak.
Al, al
Yaptım lan al.
Aa
çorbalık.
Düzeldi, düzeldi.
ya yaptı lan.
Yaptım.
Kafana
Nasıl
Nasıl yaptın
giy onu.
yaptım?
lan?
Bir dakika ananı sikeyim nasıl yaptım ben onu?
Oo onunla yapılıyor mu?
Çekiçle vurdu düzeltti amına koyayım.
Çekiç yapılıyor. Kır
Oha.
Gel, gel bir kafanı bir kırayım.
bir daha.
Amına koyayım
Bir
Yap bir daha.
getir.
daha vur.
Oo.
Oha.
E sendeki kırılanı da yap o zaman.
Her gün.
Sendeki kırılanı da yap.
Onu çift attım. Çift attım.
Ver bana ver bana ver. Bana ver onu.
Nasıl vereyim?
Şey kafandakini ver.
Cyberpunk bulmuş ya.
Amına koydum. Baga girecek dedin ya biraz önce. Niye?
<laughs> Tamam tamam. Dur kafandakini almam lazım.
Nasıl vereceğim bunu?
<laughs> Ananı sikeyim.
Mafik çarp Mafik.
Orospu çocuğu kafam yarıldı ya.
Mafik çarp Mafik Mafik.
Şunu yap şunu yap tamir et şunu tamir.
Kafam kanadı. Kafam kanadı koy.
Tamam.
<laughs> Tamir.
Bir tane daha var mı? Ben de yapayım. Kask.
Yok kanka.
Takma takma ver artık takma.
Aa var tamam.
Bir daha kırsana şunu bir dakika pardon.
Ya oğlum yapmayın yapmayın.
Kır.
Bak.
Orospu çocuk. Al. Lan alsana şunu.
Gitarımızı da alalım.
Tamam. Şunu bir kırmayın. <laughs> Çıldırdım.
Ben ne takacağım orospu çocuğu?
Cyber'dakini al amına koyayım.
Annem.
<laughs> Cyber kaçtı.
Gel buraya gel. Kemal bana bir tane borçlusun kardeşim. Ben seni içmemeyeceğim.
Tamam lan dışarıda seninki, aşağıda. Aşağıda garajın önüne git orada.
Nerede?
Haydi görüşürüz. <laughs> Vallahi diyorum orada.
Orospu çocuğu yetiştim sana gel.
Lan vallahi orada, vallahi orada.
Gel gel, bu açılan açılan kapıların olduğu yerde var.
Sana yemin ediyorum orada. Al ya da bunu,
Sen de tabii.
Anahtarlı kapının orada var, gel.
al ya da bunu kask yapıyor çocuk. Şunu kask yapan çocuğa ver, yapıyor.
Aynen, iki çark getir yapayım ışıklı mışıklı hem de.
He, çark çok kolay
Bir tane çark,
Razer kask yapıyorum.
bulunuyor ya. Siktir git lan.
çark bir tane var bu arada lazım.
İstemiyorum bir şey amına koyayım hayırdır.
Tamam, anahtarları buldun mu dedektif?
Lan yok diyorum, yok, yardım istiyorum sabahtan beri.
Görselde ne var oğlum? Elinde görsel var amına koyayım.
Lavabo var, lavabo var da bir tane bulamıyorum, yok. Lavabolu bir yer.
Lavabo mu?
Beyaz duvar var işte, beyaz duvar. Lavabo.
E tamam, burası amına koyayım.
Nere ora?
Sen niye bayındır, bayındır dayı oldun lan?
Baksana orada var mı anahtar?
Nere ora?
Bacanayım.
Burada, bura değil mi?
Duvarda şey böyle baklava desenli duvar, böyle krem rengi baklava desenli duvar.
İndi şimdi vuracağım.
Ora üstteydi herhalde ya. Keşke şu dedektif ben olsaymışım.
Üste de baktım da
İn lan aşağı amına koydum.
Tamam, ee lavabo var diyor. Ocak mutfak olabilir mi burası?
e, ocak yok, lavabo var, e, o kadar. Yani fotoğraf bu kadar gösteriyor.
Gitarın telleri kırmışız arkadaşlar.
Mafik bana şapka yapsana al.
Ya amına koyayım, görsem bilirim ha.
Attım arkana yukarı.
Arkama yukarı mı?
S S'i attım bak genele şeye, cave'e.
Yerde orada. Eray'da Eray aldı.
At bakayım.
Yukarıda.
Atıyorum bir saniye.
Kanka.
Eray getir getir.
Cave genel at.
Işıklı mışıklı yapacağım.
Aynen.
Harbi mi diyorsun?
Ee?
Herkes seriden arayalım abi.
Bana vereceksin ama değil mi?
S S bu.
Lan tamam oğlum.
Kır amına koyayım. Kır şunu. Vur bana. Orospu çocuğu ne yaptın? Heh al.
Bütün odaları gezdim. Ben mi malım ya?
Yap.
Ya senin attığın S S
Lan
Lan burada ya.
sikeyim ya.
gerizekalı. İki tane çark vereceğim.
Şunu düzgün at amına koyayım ya.
Bende var mı?
Oğlum kafanın gölgesi gelmiş <laughs> amına koyayım şu
Sordun mu?
<laughs> Ya amına koyayım, onu nasıl ayarlayabilirim?
ya. Ya Allah'ım ya Rabbim ya. Oğlum ışığa doğru tutsana şeyi.
<laughs> Al, atıyorum.
Ya sikeceğim ya. Ya çıldıracağım.
Al gölgesiz.
<laughs> Şu fotoğraf arasındaki farka bakın ya. Vay amına koyayım.
Kanka dur bir oraya çıkayım ya.
Kanka bura nereydi? Burası
Evet, ora nereydi? Ben de düşünüyorum sabahtan beri. Üst kata indim yok.
Ha.
Ben bir tuvalete
iki oda.
Alt kata çıktım yine yok.
gidiyorum. Kendimi çok kötü hissediyorum.
Onunu sik.
Ora nereydi ya chat?
Oha.
Bura değildi. <laughs> Üst kata indim diyor ya bir de. <laughs>
<laughs> Öyle bir de beynim yok amına koyayım.
Eray istiyorsan burada var kardeşim. Eray teneke istiyorsan burada var.
Kafasına giymiş o zaten, ses yapmıyor.
<laughs> Eray.
Mısır
Ha buldum lan.
Al lan.
patlatıp kendine müzisyen izliyorum.
Al al
Bir şey yap.
Şimdi baksana bir.
Eray. Valla.
Fotoğraf yenilenmedi.
Nasıl yenilenmedi?
Lan Eray al al.
Yenilenmedi. Hala yenilenmedi. Hala aynı fotoğraf.
Oh nanae. Şimdi
Eray.
Kemal yukarı bak.
Hala aynı fotoğraf ya. Sen orayı buldun emin misin?
Kemal yukarı bak, arkana arkana.
Orayı bulmamışız demek ki. Orası kaldı.
sen ne yapıyorsun oğlum? Nereden nasıl çıkıyorsun oralara ya?
Amına koyayım parkurcusu.
Nasıl?
<laughs> Çikolatayı kafana yersin.
Ananı sikeyim.
Şş, Eray.
Eee dur bir dakika. Ya şuraya sütü de kim döktüyse onun ben nimet amına koyayım lan bu.
Lan yapıştana yapıştan ne sütü.
Ali soruyordu en son nasıl hatırlıyor diye.
Hayır ben yapamadım.
Baba neredeydi orası ya? Yenilenmedi mi hala fotoğraf?
Anladın şimdi, anladın değil mi şimdi beni? Hayır, hala aynı yerde. Bulamıyorum amına koyduğumun yerini. Oğlum arkadaşlar lavabo falan arayın lan hayrına.
Allah Allah. Şu cave geneldeki yeri bilen var mı arkadaşlar? Bilen varsa yüz T L'lik Steam kodu çünkü.
Oha. Ha siktir
Orası
Heh, orospu
arayın.
lavabo değil kanka.
çocukları hemen bakıyorsunuz değil mi?
Biliyordum söylemiyordum, hemen buluyorum getiriyorum.
Orası lavabo. Orası lavabo falan değil, şey orası. Böyle ufak
Lan musluk var amına koyayım, nasıl lavabo değil? Lavabo var, musluk var üstünde amına koyayım kocaman.
Oğlum orası. Bir dakika.
Hemen arıyorum. Bulup söyleyeceğim.
<laughs> Abi bulacağız orayı. Hemen ilgisini çekti herkesin amına koyayım.
Benden önce bulanı sikerim bak.
Ee, şey çıksanıza bir.
Allah oğlum skin alacağım ya. Bana salın.
Bu
Alo.
E ben biliyorum buranın nere olduğunu. Şu kafes, üçüncü katta kafesli oda var ya.
ben de oranın üst tarafı. Evet.
Oranın üstü.
Aynen.
O şey büyük büyük ana meydana git Kemal.
Nasıl yani çünkü?
Hani var ya üçüncü kattaki ana meydan.
Ee.
Böyle power kazandı.
Ee.
Buldum!
Daha üst kat.
Buldum!
Ha bulmuş.
Buldum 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 geliyorum.
Tamam anahtarı at bana.
Ben güzel.
yüz liramı ver.
<laughs>
<laughs> At anahtarı.
yüz liramı ver.
Lan tamam at anahtarı at.
Yemin et.
Lan Allah Allah.
Ha.
Melih sikemlendin.
Sikem yedim bu arada.
Allah Allah sanki vermeyeceğim ha.
Vermeyeceksin tabii.
Vermeyeceğim amına koyayım.
Vereceğim mi Kemal?
<laughs>
Eray neredesin lan? Amını sikerim ha.
Birader bak manyağım.
Bana...
Arkadaşlar herkes hazır mı? Kapıyı açıyorum. Şunu dedim ki
Hayır dur.
Kafandaki gitti, kafandaki
Dur.
anasını sikeyim
gitti. Tamir et.
Dur bekle.
şunu kırma.
Dur bekle.
O ne lan? Ondan versene bana.
<laughs> Ne oldu?
Komşu kim?
Hadi hadi özür dilerim.
Diz çök. Dizlerinin üzerine çök.
Tamam al sana çikolata.
Yalvar.
Bir beni dinler misiniz?
Çikin atma.
Orospu çocukları.
Çekici olan şunu tahmin etsin, ben de giyeyim lan.
Kanka dinleyeceğiz de.
Toplu olarak mı söyledin, genel olarak birine mi?
Bütün orospu çocuklarına dedim buradaki.
Ya kim aldı şeyi ya?
Buyur. Cyber aldı kaçıyor.
Cyber.
Hayır bu resmi gitti.
Cyber gel lan şuraya.
Ya olayın olayın
yüz lira veririm.
Cyber gel.
olayın
Sana armut vereceğim. Kanka tamam bitireceğiz Ali söyle şimdi.
Hani armutum?
Bırak onu. Al armut.
Baba. Sen komşu musun?
Sikem dedim ananı sikeyim.
Kemal sen komşu musun?
Ben komşu değilim ki doğru.
Hayır komşu benim.
Değilsin, tamam. Ee, o soru işaretli odaya en yakın yer biri dört, diğeri ne?
At.
Ee,
Tepedeki, en tepedeki. Cyber şunu at, ben o şeyi çıkar yapacağım ya.
çatıdaki.
En tepedeki mi? Altı numara mı?
Aç şunu giyip şeyi yapacağım oğlum hadi.
Çatıdaki daha yakın olması gerekiyor aynen.
O bir düşünce bir kırılsın o.
Çatı mı daha yakın, çatı odası mı?
Oda odadan çıkması var.
Yani
Çatıdan daha yakın olur. Odadan çıkması falan var ya.
hala ne konuşuyor sikeceğim.
Ben çatıdan ben çatıdan yaparım Ali.
Oğlum. Kemal.
Tamam. Sen çatıya çıkıyorsun, ben dörde kanka.
Tamam ben girişte bekliyorum. Komşu benim.
Ee, koşuyorsun Kemal, koşuyorsun, küvete giriyorsun anında.
Tamam.
Işınlanıyorsun. Ben jeneratörün başında duruyorum.
Tamam.
Yapıyoruz.
Tamamdır.
Ben ebeye dönüşümü açıyordum bu kapıyı.
Biz de, biz de şey mi? Yarrak mı yiyoruz o arada?
Lan oğlum sonra zaten sonra story ya.
Evet.
Bir şey diyeceğim. Mezarı kazıp içindekini taktınız mı?
Kemal buradan başka oyuna falan mı
Yarrağı yedik amına.
İçindekini nereye takıyoruz?
geçmeyi düşünüyor?
O içindeki bende.
Tamam gel paratonele yukarı çık.
Karatonere.
Tamam. Çıkıyorum.
Baba hadi bitirelim şunu hadi.
Hadi bitirelim şu işi.
Olumlu düşman görüldü.
Roger that.
<clears throat> Mafik oradan in aşağı. Onun tepesine çık. Tam onun arkasında bir yer var. Oraya tak işte.
Ulan nere boş? Ben nereye gideyim?
Halletti halletti. Ben şu an e, altıdayım.
Taktım.
İkideyim götten.
Şş, Kemal neredesin lan?
altıdayım.
Dörtteyim.
İki.
Mafik sen beşe git.
beşe gidiyorum.
İyi ben de üçteyim.
Ha.
İki online, hayat offline
Kemal
Tamam bir, birdeki
hadi.
al yemek mama kabı.
arkadaş.
Ben girişteyim
Selamun aleyküm.
Yersin bundan.
bekliyorum.
Aleykümselam.
Götten, götten
Mafik beşe.
Ya hadi ya hadi.
yiyenler burada mı?
Götten yiyen geldi.
Tamam. Şimdi <clears throat>
Bir dakika.
Herkes hazırsa açayım kapıyı.
Bir hazır mı? Bir hazır mı? Bir sensin.
dur bekle.
beş hazır.
Dur bir kanka.
Lan yarram bir benim kapıyı ben açacağım işte sizi bekliyorum.
Tamam. İki.
Hazır birader, sikerim seni.
Üç.
Mevcut.
Dört benim. Beş.
Hazır.
altı hazır.
Altı. Tamam. Aç kapıyı.
Bastım amına koyayım.
Herkes basılı tutsun, biri bekleyelim.
Basa tuttum.
Basılı tutsun.
Bu girişe kim süt koydu amınıza?
Herkes basılı tutsun. Çabuk.
Bu tutuyorum.
Basılı tutuyorum ben de.
Bir bekliyoruz.
Bastım.
Tamam.
Tamam. Ben koştum odaya. Kemal gel.
Tıpık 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 tıpık.
Seri ben de koşuyorum.
O ne kardeş, yarısını bana ver.
Kemal seni bekliyorum. Çabuk ol. Seni bekliyorum.
Geldim.
Gir içeri. Gir içeri. Küvetin içine bekle.
Komşunun mu girmesi lazım benim mi?
Sen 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 git.
Fark etmiyor, fark etmiyor.
Fark etmiyor.
Ne yapıyorsunuz lan?
Geldim.
Biz de geldik.
Direkt söylüyorum sana. Hızlı bir şekilde söylüyorum.
Çabuk söyle, çabuk söyle, çabuk söyle.
Ölüyoruz, ölüyoruz.
Bir mor, iki kırmızı, üç yeşil, dört mor, beş yeşil.
Tamam. Tamam. Bastım.
Evet, evet.
Bastım.
Bastık.
Aa, hayır, hayır.
Aha! Aha!
Ben bastım, ben bastım. Aktif olması lazım.
elli dört yetmiş dört, elli dört yetmiş dört, elli dört yetmiş dört ne?
elli dört yetmiş dört ne?
elli dört yetmiş dört bir yere gireceğim.
elli dört yetmiş dört.
Tam arkada altta bir şey açıldı.
Aa, doyuyorum, doyuyorum, doyuyorum.
Alt.
Ben de.
Yaşamaz. Adamsınız.
Ben de kaldım.
Eee, do ya
elli dört yetmiş dört. Sen oradan şifre mi yazacaksın?
Ah ne oldu?
hayır.
Kemal bir şey diyeceğim. Sen odadan şifre yazacak olabilir misin? elli dört yetmiş dört
Yo.
Evet, elli dört yetmiş dört diye bir şey çıktı.
söyleyeceğiz.
Baba bunu kimse
Kağıttan, kağıttan.
Ben de gördüm.
yapmadı işte. Bunu kimse yapmadı ya.
Kemal, kağıttan şifre çıktı. elli dört yetmiş dört.
Şifre çıktı.
Of amına koyayım, başım ağrıyor.
Bir şey diyeceğim.
Buraya komşu geliyor. Bir dakika.
Ben komşuydum, beni televizyonla odaya attı. Aşağıda da on beş saniye saydı bana.
Bir dakika.
Beni ışınladı.
Buraya komşu geliyor. Sürekli F'e basıyor. Ölmüyor ve bayılmıyor. Orada sürekli ev spamlıyor komşu. Ölmüyor, bayım, bayılmıyor. Orada da şifre mi girecek? Bir kapı açıldı aşağıda da çünkü.
Şifreyi nereye girecek? Ha sende mi açıldı?